Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size Android cihazların şifre bilgileriyle ilgili bazı şeyler söyleyeceğim. Öncelikle Android cihazlarda şifreler genelde standart oluyor ama sonradan değiştirebiliyorsunuz. Mesela fabrika ayarlarına dönmek istediğinizde cihazda sizden şifre istiyor burada. Bizim cihazımız marka model söyleyecek olursam Navera NF30AN modeli. Ama birçok cihazda şifre aynıdır. 6161'dir. Çünkü çoğu aynı fabrikadan çıkıyor. Şuradan fabrika verilerine sıfırla dediğinizde aynı şekilde sıfırlar. Yani şifremiz 6161. Diğer şifre ekranımız da şurada araç ayarlarında normal ekran şudur. Şu kısma tıkladığınızda araç ayarları gelir. Burada da şifremiz 6161'dir. OK dediğinizde ayarlar ekranı açılır. Evet, şu anda açıldı ayarlar ekranı. Şifre ile ilgili veya cihazla ilgili sormak istediğiniz sorular olursa yine yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin. Allah'a emanet olun.